Tekno Safari'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçenlerde lansmanı yapılan Xiaomi Redmi Note on üç Pro Plus beş G ve Note on üç Pro elimde. Şimdi size bu videoda Note on üç Pro Plus beş G'yi anlatacağım. Note on üç Pro bir sonraki videoda. Redmi Note on üç Pro Plus beş G gördüğünüz gibi gayet şık bir telefon. Ben lansmana katılmadım, Murat katıldı bizden ama ondan aldığım bilgiler, gelen basın bülteni ve ürün de elime geçtikten sonra net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Oradan aldığım bilgiler doğrultusunda tabii ki tam bir fiyat performans telefonu geldi. Malum ülkemizde her şeyin fiyatları sürekli yükselmekte. Dolayısıyla da ekonomi her şeyden daha önemli hepimiz için. İşte Redmi Note on üç Pro Plus beş G tam burada hayatımıza giriyor. Sunduğu özellikler ve tasarımına baktığımızda, ürün kalitesine baktığımızda fiyatıyla performansı arasında ciddi bir ters orantı var. Yani bu fiyata böyle bir ürünü alabilmek gerçekten şu şartlarda avantajlı. Eğer bu zamanda bir telefon almayı düşünüyorsanız da listenize eklemenizi ve gidip de bunu bir mağazada, teknoloji mağazasında ya da Xiaomi'nin mağazasında incelemenizi tavsiye ederim. Önce tasarımdan biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi çok şık, sade bir tasarımı var. Ben siyah seviyorum. Güzel bir model. Bu arada bir sonraki videoda göreceğiniz, onu da kılıfını çıkararak göstereyim size. Note on üç Pro versiyonunda renkleri de güzel, böyle şık gözüküyor. Tasarımsal olarak da hani madem böyle elimize aldık ikisini birden hemen bir bahsedeyim. Bunda kıvrımlı bir ekrana sahip şu gördüğünüz gibi detaylarda. Ama normal Note on üç olan da bir kıvrım yok. Gayet keskin hatları var. Dış görünüşüne baktığımızda stereo bir hoparlör olduğunu görüyoruz. Altta Type-C'nin girişlerini görüyorsunuz. Şurada Type-C girişi var. SIM kart tepsisi var. O SIM kart tepsisinin dışında da bu tarafında ses açma, kapatma ve güç tuş, tuşlarını görebiliyorsunuz. Şimdi burada bir fark var. Onu hemen söyleyeyim. Bunu karşılaştırma da gibi olsun arada. Burada bir de kulaklık çıkışı var görüyorsunuz. Redmi Note on üç Pro'da radyo var. Ben acayip seviyorum radyo dinlemeyi. Eğer radyo dinlemeyi seviyorsanız da tercih edilebilir bir sebep. Çünkü bayağı güzel, e, internet kullanmadan istediğiniz şeyi dinleyebiliyorsunuz. İyi istasyon bulabiliyorsunuz tabii kendinize uygun bir şey bulursanız. Redmi serisi gerçekten Xiaomi'nin ürettiği kaliteli ve ekonomik versiyon serilerden bir tanesi. Ama aslında içeriksel olarak baktığımızda Redmi bayağı cömertçe bazı şeyleri sunmuş. iki yüz megapiksellik ultra net kamerası var. Sloganlarını da dur hemen söyleyelim. Her kare ikonik diyor. Yani fotoğraf performansı konusunda iddialı bir telefon. Evet, arkada kocaman iki tane lens ve bir tane küçük lens görüyorsunuz. Bu iki tane büyük lensin bir tanesi özellikle iki yüz megapiksellik ultra net diye tabir ettikleri çok yüksek kalitede resim çekebilen bir lens var. Bunun performans görüntülerini de zaten size ben anlatıyorken göstereceğim. Fiziksel bir görüntü sabitleyici var. Aynı zamanda dijital de var. Yani, e, hareket halindeki çekimlerde, fotoğraf, video çekimlerinde size destek oluyor. Bu güzel bir şey. Şimdi Redmi Note on üç Pro Plus beş G'nin özellikleri, öne çıkan özelliklerini bir sırayla sayalım. bir buçuk K yüz yirmi hertz'e kadar AMOLED kıvrımlı display var, ekranı var. MediaTek Dimensity yedi bin iki yüz Ultra, e, işlemciyle geliyor. dört nanometre teknolojisi kullanılan bir işlemci bu. iki nokta sekiz gigahertz'e kadar sekiz çekirdekli işlemci. Grafik işleme birimi ise G P U'da Mali G altı yüz on. Depolama alanı ve RAM'e baktığımızda on iki gigabayt RAM'i var. beş yüz on iki gigabayt da, e, depolama kapasitesi var. U F S üç nokta bir olduğunu da söyleyelim. Boyutlarına gelecek olursak yüz altmış bir nokta dört milimetre yüksekliğinde, yetmiş dört nokta iki milimetre genişliğinde, sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığında, ağırlığı da iki yüz dört buçuk gram. Kutusundan yüz yirmi wattlık Hyper Charge, e, adaptörüyle birlikte geliyor. Bu bayağı hızlı şarj edebilen, e, özellik. Yaklaşık yirmi beş dakikalarda sıfırdan yüze telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. beş bin miliamperlik bataryası var ve I P altmış sekiz sertifikalı. Yani suya, toza karşı bir bir buçuk metrelere düştüğünde telefon dayanıyor. Tabii orada uzun süre durmayacak. Yani hemen hızlıca almanız lazım. Genelde yarım saate kadar diyorlar. Onu da söyleyelim. Sadece suya toza dayanıklı. Su geçirmez, water resist demiyor yani. Onun için dikkatli olun. Benim telefon su geçirdi. Hani öyle değildi. Ben suyun altında çekim yapıyordum. E, telefonu elime aldım. Aa, gitmiş demeyin diye <laughs> söylüyorum bunları. Ekrana geldiğimizde ise altı nokta altmış yedi inçlik, e, kristal parlaklığında bir AMOLED ekran ve curve dediğimiz o köşelerinin kıvrıltılmışı böyle sonsuza gider gibi bir algısı var. yüz yirmi hertz'lik bir yenileme hızı var ekranın demiştik. Parlaklık bin sekiz yüz nit, en yüksek parlaklığa ulaşabiliyor. Renk derinliği on iki bit, kontrast oranı beş milyona bir, çözünürlük ise iki bin yedi yüz on ikiye bin iki yüz yirmi oranında dört yüz kırk altı P P I. Renk gamı da D C I P üç yüzde yüz olarak söylüyor bunu da. Corning Gorilla Glass Victus, e, ekran koruması da, yani ekran camı. Dolby Vision desteği var. Buna, e, genelde artık Dolby Vision'ı bütün mobil telefonlara uygulamaya başladılar. Çünkü oyunlar da Dolby, filmler de, diziler de hep Dolby olduğu için e, bu artık standart haline geldi diyebiliriz. Okuma modu desteği var. Yani daha soft bir, e, ışık parlaklığına, e, düşürebiliyorsunuz. Geceleri özellikle çok daha hem sıcak ve daha rahat okumanızı, gözlerinizi yormayacak hale getirebiliyor. H D R on Plus bir ekran bu. Bu arada bu da önemli. TÜV düşük mavi ışık donanım çözümü sertifikası var. Aynı zamanda sirkadiyen ritim dostu sertifikası Ve aynı zamanda da TÜV'ün yine titreşimsiz sertifikasına sahip. Arka kameralar ve flaşı görüyorsunuz burada. Arka kamera demin de söylediğim gibi iki yüz megapiksellik ana kamerası var. sekiz megapiksellik bir geniş açı kamerası var. iki megapiksellik de bir makro kamerası var. iki yüz megapiksellik kameranın diyafram açıklığı bir nokta altmış beş, yani düşük ışıkta güzel fotoğraf çekmenizi sağlayacak iyi bir diyafram veren bir kamera. bir bölü bir nokta dört inçlik bir sensör var içerisinde. Sensör de hiç fena değil. sekiz megapiksellik ultra geniş açıya geldiğimizde de iki nokta iki diyafram açıklığına kadar, e, inebiliyor. iki megapiksellik makro kameraya geldiğimizde de iki nokta dört diyafram açıklığı var. Arka kameranın video özelliklerine baktığımızda da yirmi dört ve otuz F P S'de dört K görüntü çözünürlüğüne ulaşabiliyor. otuz altmış F P S'de bin seksene kadar ulaşıyor. Mesela burada da dört K'yı da verseydi bence acayip güzel bir telefon olurdu ama işlemci ve RAM tabi. RAM hadi biraz yüksek ama işlemcisi demek ki buna yetişemiyor. O yüzden de otuz F P S'lerde kalıyor. Çok da dert değil aslında. Ee, herkesin anlayabileceği bir detay değil. Daha akışkan, daha hareketli görüntülerin iyi izlenmesini sağlıyor altmış kare deyip geçelim. Ağır çekim yapabiliyor. yüz yirmi F P S bin seksen yani H D olarak yapabiliyor. Ağır çekimi yüz yirmi iki yüz kırk F P S'ye çıkarttığınızda da yedi yüz yirmi P'ye düşüyor. Ön kameraya geçtiğimizde ki ön kamera artık, e, olmazsa olmaz ve iyi de göstermek zorunda. on altı megapiksellik ve iki nokta dört diyafram açıklığına sahip bir ön kamerası var. Ön kamerada videoyu da otuz altmış F P S'de bin seksene kadar yapıyor. Yani otuz F P S'de dört K yok. Yani sadece bin seksen Full H D çekebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim.
Ön kamerayla beraber yürüyorum gece. Çok az bir ışık var şu anda. Evet, sabitleyici güzel yalnız.
Ekranın bir alameti farikası daha var. Ekranın üzerinde gördüğünüz gibi parmak izi sensörü ekran altına gömülmüş durumda ve çok iyi çalışıyor. Yaptım, gördüğünüz şak diye açtı. Onda da, e, hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. E, bu arada diğer on üç Pro'da da ekranın altında parmak izi sensörü var. Burada hani kıyaslar gibi olalım isterseniz diye söyledim. N F C desteğimiz var. Ağ ve bağlantıya geldiğimizde ise beş G modelinde de kutusunda da zaten beş G yazıyor. beş G şebekeyi bulduğunda yapıştırıyor bu alet. O anlamda hiçbir hız sorunu yok. Wi-Fi altı, Wi-Fi beş bütün, e, son teknoloji Wi-Fi bantlarını kullanabilmekte. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'lik Wi-Fi desteği var. Bluetooth beş nokta üç ile geliyor. Bunları da söyleyelim. Navigasyonla ilgili de konumlandırmada da, e, sensörlerinin gayet iyi olduğunu söylüyor. Onu da, e, harita açarak direkt görebilirsiniz. Sese geldiğimizde de çift hoparlör var. İlk başta söylemiştim. Üstte ve altta hoparlör var. Stereo ses dinleyebiliyorsunuz. Dolby Atmos desteği de var. Bunu kulaklıkla dinlerken etkili olacağını düşünüyorum. M I U I on dörtte de geldiğini söyleyelim. Ben kutusundan açtığımda ilk güncellemeyi de hemen aldı ve yeni haliyle şu an elimde. Şimdi birazcık performans tabii bakalım. Oyun oynamayacağım ben ama oyun oynayabildiğini, e, söylüyorlar. Bu arada şunu da söyleyelim. Redmi serisiyle Xiaomi'nin aslında amaçladığı Z kuşağı, yani gençleri hedefliyor.
Ama günümüz Türkiye'sinde artık herkes genç, çünkü ekonomik ve performanslı bir cihaz istiyorsanız, ki çoğumuz artık ekonomik başlığını tırnak içinde mutlaka kullanıyoruz. Ekonomik istiyorsanız hedef artık siz de Z kuşağına girdiniz demek oluyor. Çünkü Z kuşağı, hani öğrenciler, gençler daha rahat erişebilsin diye bu telefona böyle bir hedefleme yapılmıştı ilk başlarında. Bundan birkaç yıl evvel hatırlarsınız biz daha çok daha üst Xiaomi telefonlar kullanabilirken öğrenciler daha ucuz, daha ekonomik bir telefon olsun diye Redmi serisini çıkarmıştı Xiaomi. Dolayısıyla şu anda öyle bir şey kalmadı. Artık herkes Redmi kullanabilir. Yani hedeflenen Z kuşağının dışında da yetişkinler de gayet güzel bu iki e, Redmi'yi kullanabilir. Şunun rengi de çok hoş ya bu arada. Baksana şuna. Kutudan neler çıkıyor hemen ona da biraz bakalım. Redmi Note on üç Pro Plus beş G'nin adaptörü var. yüz yirmi wattlık bir adaptör, hızlı şarj yapabiliyor. U S B Type-C kablo çıkıyor. Sim çıkartma fiki fikisi çıkıyor. Koruyucu bir kılıf çıkıyor. Hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi falan filan çıkıyor. Dediğim gibi diğerinden farkı kulaklık girişi olmadığı için bunda F M verici yok. Yani F M e, bandına geçemiyorsunuz. Yani radyo dinleyemiyorsunuz. Ama e, çok iyi müzik dinleniyor.
Çok enteresan. Şu anda gerçi burnumuz da alıştı ama bunun bilimsel bir ismi var mı bilmiyorum ama var böyle şeylerde kokudan bahsedelim istedik. Çünkü koku her insanın hayatında önemli. Benim için koku ekstra önemli.
Görüntü kalitesi güneşin altında bile gayet güzel. Ekran parlak ve ekrana bir tane koruyucu takılmış durumda böyle. Bu arada öyle geliyor telefon. Ön kameranın lensinden anlayabilirsiniz onu da. Şimdi birazcık da fotoğraf performansına bakalım. Çeşitli e, açılarda, farklı çözünürlüklerde farklı lensleri kullanacağım. Örneklemeler yapayım size. Video örneklemeleri de yapayım. Düşük ışık versiyonlarını da yapayım. En azından böyle birkaç örnek çekeyim size. Hem video hem fotoğraf. Siz de birazcık kafanızda canlandırmış olun ama yine hatırlatıyorum, mutlaka kendiniz gidip mağazada deneyin. Yani böyle bir ben anlattım, başkaları anlattı, ha o zaman doğrudur diye kendiniz karar vermeyin. Kendiniz deneyin, bakın, soru sorun, gidin orada satış temsilcisiyle görüşün. Bakın bakalım iyi miymiş değil miymiş. Ama şu anki teoride baktığımızda böyle bir ürünü bu fiyata almak mümkün olması bence çok büyük avantaj. Bunun bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hatta ben sosyal medyada da işler karışacak diye paylaşım yapmıştım. Beni takip edenleriniz Instagram'da bilirler. Piyasayı karıştırmak için ideal fiyatlarla geldi Xiaomi'nin Redmi'si. O yüzden de dikkate değer olduğunu düşünüyorum. Pas geçmeyin derim.
Sallanmaya karşı dört x zoom'da olmama rağmen gayet güzel stabil tutuyor. iki yüz megapiksel modunu aldığınızda zoom yapamıyorsunuz. Ama dehşet yüksek kalitede fotoğraf çekiyorsunuz. Büyüttüğümüzde ise detaylar böyle, bak kutu ezilmiş, onun detayı gözüküyor. Portre modunda çok başarılı. Bakın şimdi, şimdi böyle çektim ben bunu. Bir yapay zeka var burada arka planda işleyen. Çok güzel ayırıyor, bakar mısın? Hiç böyle saçma sapan dağıtmadan toparlıyor yani. Bunu yapay zeka yapıyor. Normal çekerken bazen daha kötü görüyorsunuz ama işin çıktısı öyle olmuyor. Mesela zor bir şey. Beyaz fon, beyaz köşeye denk gelen yere bakın. Şimdi ona bakın. Buradan ayırmış. Zor bir şey yani bu. Redmi on üç Pro Plus beş G'nin gece performansı ve kamera üstü sesi. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açın. Tekno Safari'nin yeni videolarında görüşelim. Benim Timur Akkurt kanalına da gelirseniz ayrıca orada da çok güzel teknolojik içerikler, yapay zeka ile ilgili içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Orada da buluşabiliriz. Redmi Note on üç Pro'nun da videosu çok yakında aynen bu şekilde Tekno Safari'de olacak. Haydi bakalım, yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.